Herkese merhabalar. Bugün takılan stent neden tıkanır ve nasıl tedavi edilir? Bu konulardan bahsedeceğiz. Eğer stent takılırken damarlar zedelendiyse ve uygulama özenli bir şekilde yapılmadıysa, reçete edilen kan sulandırıcı ilaçları ve kolesterol hapını düzenli kullanmadıysak, hasta sık sık alkol tüketiyorsa, teşhis edilen kalp problemi dışında kanser ve benzeri gibi bir ek hastalık var ise, yine bunun dışında takılan stent damarın çapına uygun değilse, yani damar çapımız 3 mm ama 2,5 mm stent takılmışsa, yani damar çapından daha küçük stent takılmış ise, stentin uzun olması gereken durumlar var ise, özellikle 30 mm'den daha uzun segmentlerde stent takılmışsa, hastada ileri boyutta damar kireçlenmesi var ve bu kireçler tıraşlanmadan stent takılmışsa, stent takıldıktan sonra hasta sigara kullanmaya devam etmiş ise stentlerin tıkanma olasılığı ne yazık ki artıyor. Peki nasıl bulgular veriyor? Bildiğiniz gibi daha önce de stent takılmadan önce nasıl bulgular oluyorsa, yani göğsünüzde ağrı, baskı, çabuk yorulma, yol yürürken çabuk tıkanma gibi bulgularla ortaya çıkabilir. Anjiyografi sonrası tanı koyulur, stent tıkanmış olarak anlaşılır. Ancak nasıl tedavi edeceğiz konusunun cevabı tıkanmış stentlerin neden tıkandığını anlamak, tedavi şeklini belirlemek için çok önemli. Bunun için de damar içi ultrason dediğimiz kamera ile bunu anlamak mümkün. Biz buna intravasküler ultrason dediğimiz IVUS cihazı diyoruz. Eğer de damar çapına uygun stent takılmamış ya da kireçler temizlenmeden stent takılmışsa tıkanan stenti tıraşlamak gerekiyor. Tıraşladıktan sonra tekrar oraya yeni bir ilaçlı stent takmak gerekiyor. Eğer sadece stent içini damar hücreleri sararak daraltmışsa biz buna neointimal hiperplazi diyoruz. O zaman sadece ilaçlı balon yapmak yeterli olabiliyor. 2020 yılında yayınlanan bir makalede yaklaşık 5 milyon insana stent takılmış ve bunlar takip edildiğinde bir yılın sonunda yaklaşık %7 civarında stentlerde daralma olduğu saptanmış. Bunun en sık sebebi de uygunsuz stent çaplarını hastaların damarına yerleştirmek gibi gözüküyor. Bunun iki sebebi olabilir. Bir, damar çapını anjiyoya bakarak yanlış belirlemiş olabiliriz ki bunun için en önemlisi damar içi kamerayla damar çapını belirlemek. İkincisi de stent takmadan önce damarın duvarındaki plakları ya da kireçleri temizlemeden stent koymak. Bu durumlarda maalesef stentler tıkanıyor. Yine kolesterol ilaçlarını bırakmak stent tıkanıklığını artıran bir sebep. Sağlıcakla kalın.